Tükenmişliğin bulaşıcı bir yanı olabilir mi? Aynı ortamda bulunan, aynı hayatı paylaşan insanlar arasında böyle bir geçişkenlik söz konusu olabilir mi?
Kişilik özellikleri şeydi bu, bulaşıcıdır zaten. Sadece tükenmişlik değil. Yani bir e, mesela yapılan deneyler var. Bir kişi gülmeye başlayınca orada herkes de bulaşıyor gülme. Birisi hüzünlü olunca o da bulaşıyor herkes üzerine. Sosyal deneyler var böyle yapılmış. Tükenmişlik sendromu kişilere duygusal liderliği onlara kaptırmamak lazım. Duygusal üstünlüğü onlara kaptırırsanız sizi satın alırlar. Sizi de aşağı çekerler. Duygusal liderliği onlara kaptırmayacaksın. Mesela böyle bir kimse ağlar, şikayet eder. Ağladığı zaman onun ağladığı, anlattığı konular zihinsel olarak satın almayacaksınız. Madem ağlıyor, mendili uzatacaksın ona, ağla diyeceksin. Ama kendi duygu durumunu koruyacaksın ona karşı. Ben seni anlıyorum ama sana katılmıyorum.
Hı hı.
Bunu dediğin an onun e, olumsuzluğu sana bulaşmaz. Yoksa sen onu oturup onunla birlikte başlarsın ağlamaya, onunla rahat teselli etmeye çalışırsan sen de kurbanlarından olursun onun.